Selamlar millet, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de tekrardan beraberiz ve bugün ne yapıyoruz? Bugünkü yapacağımız şey tam olarak 2.3 iksir değerinde Golem destesi oynayacağız. Goblin diyecektim az daha. Golem destesi oynayacağız. Bu arada topçuyu değiştirmeyi unutmayalım. Topçuyu da değiştirelim. Tamam, gayet güzel. 2.3 iksir değerindeki golem destesi için ilk oyuna girelim. Evet, şimdi 2.3 iksir değerindeki iksir golem mi? İksir golemi deme ya. İksir golemiyle çok kötü bir anı yaşadım ben bugün. İksir golemi demek istemiyorum. Oo, tam tersi yönden oynamamız iyi. Onu nasıl tutacağımızı bilmememiz kötü diye diyoruz buraya. Harbi onu ne yapacağız? Umarım önüne bir şey atmaz diyoruz. Yani keşke önüne atsa diyoruz şimdi de. Tamam. Gayet güzel. İyileştirme ruhu da orayı temizledi diyecektim. Güzel. Temizledi sayılır. Golem vuruyor. Gayet iyi. Golem iş yapıyor. Çok iyi. Çok iyi. O da oraya vuracak. Çok iyi. Buz ruhu. İskeletler. Şimdi bana diyorsun ki hem ben kıvılcım oynuyorum hem de bunu oynuyorum mu diyorsun bana. Ben anlamadım. Yani hem kıvılcım hem binici yakışmayan bir şey. Tabii ki. Kıvılcımı da öyle kullandı. Buz ruhu bizde kalsın. Ateş ruhu. Hatta buna ruh mu atmaya da gerek yoktu da. Hani iksir dönsünden attık. Şifacı ruhu. Küçük prens. Tamam. Gayet güzel. Kıvılcımı bir şekilde savunuyoruz da biniciyi savunamayız gibi geldi. Geriden golem de atmak istemiyorum. Şimdi yavru ejderha artı binici kombosunu savunamayız. Yani ona yapabileceğimiz bir şey yok. Onu yapma. Onu... Abi. Al. Kıvılcım atacak ki. Ne kadar anti olabilir ki? Nasıl ya? Nasıl? Ya abi nasıl kıvılcım? Kıvılcım nasıl yani? Tamam. Öyle bir bozduk. Bakalım iş yapacak mı? Alabilecek miyiz kuleyi? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kıvılcım rahat bırakmıyor fakat Ortadan attığım goleme ihtiyacımız var mıydı? Yani o çok gereksiz oldu gibi geldi bana ama. O evrimli Valkür umarım sola doğru hareket eder. Çok iyi. Şimdi kafamda şöyle bir plan var. Böyle değildi ama bu da plana dahil olabilir tabii ki. Şöyle bir plan var kafamda. Bütün ruhlar ne var ne yok atacağız. Yarasa atabilir. Çok iyi. Golem gitti. Goleme bir iyileştirme ruhu. Hadi oğlum başarabilirsin. Golem. Golem. Ha, sağdan da iskeletler vuruyor. Golem. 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 Başardım de oğlum. Adamsın lan sen. Oğlum bu adam benim dedem lan. Bravo dede. <laughs> Güzel. Yani rakibin hatalı olması değil, hatalı oynamasını da göze alarak güzel maçlar çıkardık. Güzel bir maç çıkardık. Şimdi karşımızda Darwin var. Bakalım Darwin'e karşı aynı performansı sergileyebilecek miyiz? Öncelikle iskelet ruhlarını ikiye bölüyorum. İskelet ruhu abi. Kafa Allah bullak. Haydut. Bu destenin de zaten bir antisi var. O da Haydut. Çok teşekkür ederiz Supercell ekibine. Onu da sürekli zaten bizi karşı... Abi adam aynı desteği oynuyor ya. Hayır ya. Ya ben bu desteği ilk oynadığımda kaybettim zaten. Bak abi. Supercell ekibi. Supercell ekibi. Oğlum bunun hesabını veremezsin bak. Oğlum. Ya diyecek çok şey var ama diyecek bir o kadar da az şey var diyebiliriz. Supercell ekibinin tamamen şeyine denk geldik. Adamın yaptığı şeye bak. Yaptığı şeye bak. Tek yaptığı şey var. O da random kart atmak. Hayır. Çok iyi. Tamam lan vursun o. Golem atacağım ki bir tane daha. İksir dolarsa tabii. Ha, Koçbaşı var. Haydut var. Destenin tamamen antisi yani Koçbaşı ve Haydut. Hadi Koçbaşı olmasın. Haydut tamamen antisi. Dur Haydut dur be oğlum. Abi adam sadece kart spamlayarak kazandı. Bravo yazıyor bir de. Lan aynı deste geldi ya. Lan oğlum 500 milyar tane adam oynamıyor mu bu oyunu bak. 500 milyar tane adam. Biri bana açıklasın nasıl üst üste aynı deste gelebilir ya.
500 milyar tane adam oynuyor oğlum. Milyonlarca farklı deste seçeneği var. 130 tane kart var. Aynı desteği kullanan iki adam geliyor. 3 maç içerisinde. Gayet güzel. Evet. Supercell ekibini yine anlayamadığımız türden bir maç. İksir golemi attı adam ya. Aha, ne atıyor ya. Of, yordun. Yordun kanka. Vallahi yordun. Burada Allah yar ve yardımcımız olsun diyoruz. Ve elimizde ne var ne yok bütün görebileceğiniz ruhları atıyoruz. Ruh atmamız adamın ne kadar işine yarasa da. Aha, failledi. Vallahi failledi. Ah, attık buraya, attık golemi bu sefer de. Buz ruhu ve iyileştirme ruhunu da bıraktık. Çok iş yapmadı gibi. Çok bir iş yapmadı gibi harbi. Problem yok diyoruz. Küçük Prens burayı temizliyor. 0 damage alarak burayı temizledi. Küçük Prens çok iyisin oğlum. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çarpmamız döndü. Çok güzel. Güzel bir savunma yaptık. Rakibin iki kulesinin canını binlerde. Fakat iksir golemi oynuyor. 2x'te büyük ihtimal içimizden geçecek. Bizi darma duman edecek ama yine de pes etmiyoruz. Oynamaya devam ediyoruz. Golemi bıraktık. Önüne iksir golemi geldi. Çok güzel. Gece cadısı olmasa zaten şu iksir golemi destelerinde her şey 10 numara fevkalade olacak. Büyücüyü buradan atmak bir tık yani iyi şeyler söylemek isterim ama söylemek de istemiyorum. Yani büyücüyü neden buradan atarsın ki? Bir de evrimli atıyor. Utanmadan evrimli büyücü atıyor bir de. Buradan bir golem atalım. O golem oraya alacak. Tamamen zaman kazanarak golemin sol tarafa almasını izleyeceğiz. Başka şansımız yok bu noktada. Onu düşürme be oğlum. Onu düşürme. Bir tane kartımız var zaten. Bir tane kartımız var. Şimdi her şeyi goleme fokuslatıp sonrasında şu şekilde şöyle bir oyun sergiledik. Evrimli iskeletlerle. Fakat iş yapmadı galiba. Ağlayacağım şimdi. Ya büyücüsü olmasa her şey çok güzel olacak. Her şey bizim olacak.
Bir de boşluk oynuyor. Bir de boşluk oynuyor. Abi yani gülüyor bir de gülüyor. <laughs> Tilt olması fena komiğime gitti. Yani gerçekten inanılmaz bir oyunla yine birlikteyiz. Şu kulaklığı ben bir çıkardım. Çok bir ihtiyacım yok zaten kulaklığa. Oyunun sesini de duymuyoruz. Emojilerin mağdur oluyoruz şu anda. Bakalım. Şöyle golemi geriden bıraktık. Tamam mı? Arkasına, golemin arkasına bir türlü şu küçük prensi atamadık. Gerçi küçük prensi golemin arkasına atmak zaten çok mantıklı değil. Oo. Şu an mantıklı olabilir. Aslında bu destede bir alev topu olsa var ya, her şey çok güzel olacak. Umarım kasırgası yoktur. Yani şu an isteyebileceğim başka bir şey yok. Kasırgası olmaması dışında. Güzel. Güzel. Fevkalade bir damage attığımızı düşünüyorum. Büyülü okçu da bir kere vuracak mı yalandan? Yalandan böyle kıvraktan vurdu yani. Böyle bir vurmasam der gibi vurdu yani. O tarz. Anladınız değil mi? Anladınız değil mi beni? Şimdi evrimli iskeletlerin bu noktada ihtiyacımız var. Küçük prensesi erkenden atmıyoruz. Büyülü okçuyu bir atsın. Büyülü okçuyu bir elinden çıkarsın. Ondan sonra karar veririz küçük prensi nasıl atacağımızı diyeceğim ama sanırım atsak iyi olabilir. Lan oğlum küçük prens değil o. Evet, keşke biraz daha düşünseydim. Keşke bir tane daha yanlışlıkla bir kart atsaydım diyorum. Şöyle bir golem daha attım. Oyalaması açısından. Aman be, küçük prens. Abi yalanı kes. Yalanı kes. Küçük prens orayı temizleyecekti. Yalanı kes. Hayır, hayır. Evrimli iskeletler. Bir şeyler yapın be oğlum. Mega Şövalye'yi gayet güzel tuttuk ruhlarla fakat ana kule aktivasyonunu da yaptık. Güzel işimize geldi. <laughs> Lan <laughs> vursa komik olurdu, tamam. Golemi çıkardık elimizden. Yanına küçük prens atacağız. Büyülü okçunun goleme dönmesini bekleyelim. Heh. Tamam. Çok güzel bir çarpma pozisyonu. Yalnız bir tane daha şey atmasa hoş olacaktı. Büyülü okçu. Abi büyülü okçu bizi bozar ya. Fena bozar hem de.
Çarpmayla odakları Küçük Prens'ten aldık. Mega Şövalye bekliyoruz bu noktada. Küçük Prens'e büyük ihtimal Mega Şövalye atacak diyecektim. Fakat Golem kuleye odaklandı bile. Aldım da orayı. Aldım da orayı Golem. Aldım da orayı. Helal lan sana. Helal lan sana. Vallahi helal lan. Güzel savunduk. Güzel oynadık. Harbi iyi oynadığımızı düşünmekteyim. Şimdi sizin için bu desteğiyle bir maç daha atacağım. Öncelikle uyarayım. Bunu ilk maça girmeden önce yapmam gerekiyordu herhalde. Desteği rekabetçi veya kupa yolunda denemeyin. <laughs> Onun dışında. Yani denemezsiniz zaten diye düşünüyorum. Rekabetçi dediğimde ligden bahsediyorum. Şimdi golem bir yerimize ilk başta gelmiyor. Bir düşmanlığı oldu. Aa, köstebek atmış lan. Oy! Ateş ruhu çok temiz atladı. Of! Ateş ruhu ikinci atlayışa bak. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Tam böyle odaklanmışken güzel bir çarpma koyduğumuzu düşünmekteyim. Buz ruhu oraya atlayacak. Oo, yalnız diyecektim. Yarasalara hızlı bir elektro ruhu bir tık daha hızlı olsa, bir tık daha işte o zaman işler değişebilirdi. Fakat şöyle bir aman. Neyse vuramadılar. Yani iyi ok attı harbi. Eleman iyi ok attı. Golemi tekrardan elimden çıkaracağım fakat bir köstebekten korkmuyor değilim. Küçük prense ihtiyacımız var köstebekte. Yapma. Bana her şeyi de, bunu oynuyorum deme abicim. Güzel. Fevkalade bir savunma yaptık yine. Şu olaya bayılıyorum sanırım. Yalnız hızlı bir çarpma dönerse aşırı mutlu olacağım. Ölmedi, ölmedi. Ama kuleyi aldık sanırım. Golem. Neyse çarpmamız var diyecektim. Aldık kuleyi. Gayet güzel. Şimdi Mega Şövalye'yi tekrardan ana kuleye çekmemiz gerekecek. Bu noktada Mega Şövalye öyle oynamayı tercih etti. Onlar vurdu. Ona bir şey yapamayız diyecektim. Golemi de mi zıplatıyor? Oo hocam.
Sanırım burayı kazanıyoruz. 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 Mega Şövalye geldi. Çıkarma küçük prensi. Çok iyisin. Yarası atacaktır diye tahmin ediyorum. Farklı bir tahmin. Kurtardım bizi. Bir tık denebilir. Gayet güzel defans ve gayet güzel bir şekilde oyunu kazandık. Kaç maç attık bilmiyorum fakat yani 2 maç falan kaybettik herhalde. Onlar da zaten antiydi. Vay be falan attı zaten adam sonunda. Gayet güzel bir şekilde maçları kazandık. Güzel, eğlenceli bir deste. Siz de bu turnuva kısmında 10 elmas vererek eğlenebilirsiniz bu desteğiyle. Gayet zevkli olduğunu düşünmekteyim. Onun dışında 9. ligin yine 11. kademesinde gördüğünüz üzere 4. lige kadar düştük. Onun dışında diyeceğim farklı bir şey varsa nihai bu sezon olacağız. İnat ettim. Yani günlük böyle 100 maça yakın atıyorum. Harbi inat ettim. 100 maç biraz abartı olabilir de. 50-40 atıyorumdur yani. Başaracağız. Nihai olacağız. Onun dışında diyeceğim farklı bir şey yok. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir. Kanalda hoşunuza gittiyse kanala da abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Deste hakkındaki yorumlarınızı ve farklı yorumlarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.